İzmirlilerle başarılı bir şekilde yürüten İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Elimi tutar.
Ben tabii ki tutarım. Tabii ki. Korkma. Korkma İnci, tamam mı? Bak birazdan dışarı çıkacağız seninle.
Çok kısa sürede İzmir'deki deprem felaketinin üstesinden gelmemizi sağlayan birlikteliğimizin İzmir'in ortak akıl çağrısına dönüştürülmesi bizim için bir öncelikli amaç haline gelmişti. İzmir'in stratejik planının 7 ana hedefinden biri altyapı ve bunun en önemli parçası kentsel dönüşüm. Yaşadığımız deprem felaketi şehirlerimizdeki mekansal dönüşüm ihtiyacını bir kere daha gözler önüne serdi. Depremle ilgili en büyük yanılgımızsa unutmak. Depremi yaşıyoruz, birçok tedbir alınsın kararı veriliyor fakat daha sonra bunların hepsi unutuluyor ve kaybolup gidiyor. Biz depremin ardından oluşan bu tecrübeyi unutmamak ve unutturmamak istiyoruz. Bu konuda 2 hafta önce düzenlediğimiz İzmir Depremi Ortak Akıl Buluşması'nın sonuçlarını kendimize rehber edineceğiz ve bir yol haritası olarak takip edeceğiz. Öncelikle geniş katılımlı bir afet danışma yönlendirme platformu oluşturacağız. Kurmayı düşündüğümüz platformumuzun bizleri katılımcı bir anlayışla yönlendirmesini istiyoruz. Daha önce kurduğumuz Afet Bilim Kurulumuzsa afet risklerine yönelik teknik ve bilimsel çalışmalarımızda bize yol göstermeye devam edecek. İzmir Depremi Ortak Akıl Buluşması'nın sonuçlarından ilham alarak afetlerle birlikte başa çıkma ve toplumsal dayanıklılık için yeni bir kent örgütlenmesine derhal başlıyoruz. Depremle ilgili yer bilimsel çalışmalara bir an önce başlıyoruz. Deprem izleme ağları, deprem üreten fayları ve kentimizin jeolojik yapısını detaylı bir biçimde ortaya koyarak riskleri analiz edeceğiz ve oluşturulacak senaryolara göre de tedbirlerimizi alacağız. Bir diğer önceliğimiz kentimizde bina stokunun depremlere dayanıklılık seviyesini içerecek şekilde bir envanterini çıkartmak. Yani yapı stoğumuzun envanterini çıkartmak. Bunun için güvenli yapı ve zemin koşullarını dikkate alan bir yapı sertifikalandırma sistemi oluşturuyoruz. Bir tür deprem güvenlik karnesi, tüm binaların taşıyacağı bir deprem güvenlik karnesi. Türkiye'de yerel yönetimlerin hizmet potansiyellerini gerçeğe çevirecek, güncel durumu tarif eden bir yerel yönetim reformuna ihtiyaç var. Bu reform tarıma, turizme, ticarete, sanayiye, girişimciliğe, kültür sanata, özetle yaşamın tüm alanlarına yerelden bakmayı başaran bir perspektif taşımak zorunda.
Ortak akıl çağrımızın içinde kültür ve sanatın ayrı bir yeri var. 2021'de dünyanın en büyük kültür etkinliklerinden biri olan Dünya Belediyeler Birliği Kültür Zirvesi'ni İzmir'de düzenleyeceğiz. 2021 Eylül'ünde. Dünyanın önde gelen kültür üreticileri, kültür politikası tasarlayıcıları, yasa koyucuları, kanaat önderleri şehrimizde buluşacak. İzmir'in tarihi kent merkezinde bulunan ve henüz yer altındaki antik kentin ve Agora'nın yani ve 20 bin kişilik amfiteyatronun gün yüzüne çıkarılması için var gücümüzle çalışıyoruz. Suyla ilgili gerçekten uykularım kaçıyor diyeceğim kadar karanlık bir tablo var. Çok vahim gidiyoruz. Yani hani işte Kasım ayında yağmur yağmadığından ibaret değil bu kaygı. Evet, yağmıyor ve çok ciddi bir şekilde İzmir kuraklığa doğru gidiyor. Kiraz'da 1-2 ay önceydi, muhtarlarımızla bir toplantı yapmıştım. Orada bir muhtar arkadaşımız dedi ki ya biz 10 sene öncesine kadar 5-6 metreden su çekerdik. Şimdi 300 metreye iniyoruz ve su yok. Şimdi bu çok vahim bir gösterge. Ama burada tabii ki çok açık, kendi kendimizin ayağına sıktık. 2019 senesinde 2 milyon ton pamuk üretmişiz, 4 milyon ton patates üretmişiz Türkiye olarak, 25 milyon ton mısır silaj üretmişiz. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bir tek mısır fidesinin 84 litre suya ihtiyaç duyduğunu bir aklınızdan geçirin. Büyümesi için 84 litre ya da 1 litre büyükbaş hayvan sütü için 800 litre su gerektiğini düşünün. Şimdi biz son derece yanlış üretim süreçlerinin içine girmişiz. Hiç olmaması gereken ürün desenleriyle 10 yıllardır haşır neşir olmuşuz ve kendi kendimizi kurutmuşuz. Şimdi bir an önce bu bakış açısını değiştirmemiz lazım. Havza bazında çok daha sağlıklı üretim desenleri yaratmamız lazım. Ürün tercihlerinde bulunmamız lazım. Bunlarla ilgili miktar ne olacak? Pazarlama fiyatı ne olacak? Nereye pazarlanacak? Ne kadar pazarlanacak? Bütün bunları biliyor olmamız lazım ki kısacası önce tarımda, sonra sanayide, sonra evde suyun kullanımıyla ilgili bir farkındalık, bir bilinç ve bir strateji hayata koymamız lazım. Daha uzun bu muhabbet ama sadece çok kaygılı olduğumu söylemek istiyorum. Direncimizi sağlayan şey birlikteliğimiz. Bize güç kaybettirense ayrışmamız. Ve daha dirençli bir dünya yaratmak için İzmir'e katılmaya davet ediyoruz. Hepinizi çalışayım.
Evet, değerli konuşmacımızın katılımcılarımız varsa sorularını bekliyoruz dedi.
Geçirmiş olduğu bu büyük deprem felaketi, edenler başta olmak üzere başlarımızın hepsine öncelikle başsağlığı ve hükümetimizin çeşitli kurumlarının çalışmaları yapmaya hazır olduğumuzu bir kez daha ifade etmek isterim. Benim sorum var. Tamamen yıkılmamış ve